Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Emre arkadaşımızla kendime ev seçeceğiz. Şimdi Emre arkadaşımızın yanına gidelim. Evet. Buraya? Bu ne? Yere elmas dökülmüş. Ben de kendime ev alacaktım. Çok iyi, çok iyi. Emre, Emre bunu duymasın. Şimdi Emre arkadaşımızın yanına gidelim. Ne oluyor be? Ne yapıyor Emre? Evimi mi yıkıyor? Evini mi yıkıyorsun Emre?
Hayır hayır. Korkma.
Emre.
Efendim.
Nasılsın Emre? İyi misin?
İyiyim Metin, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Hadi gel gidelim.
Haraya?
Kendime ev seçmeye.
Tamam.
Seçelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gel. Hadi geliyor musun?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle.
Hadi gel, tamam mı?
Tamam.
Çabuk gel biraz. Hadi gel.
Hadi geldim geldim.
Evet.
Gidelim gidelim.
Hayır be, zombi var arkanda, öldür onu.
Hayır.
Çocuğa bak lan. Çocuğa bak.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu? Öl, öl. Öl çocuk, çocuk öl. Evet öldü.
Hayır, evet.
Hadi gel Emre.
Evet.
Gel.
Tamam, geliyorum.
Bakın arkadaşlar, şehrimize ne yapıldı. Şurada görüyorsunuz galiba. Türk bayrağıyla Azerbaycan bayrağı yapıldı. Hadi gidip biraz yakından göstereceğim. Geliyor musun Emre?
Evet.
Bakın arkadaşlar, böyle bir yer yapıldı. Azerbaycan bayrağıyla Türk bayrağı. Çok sevindim ben. Emre arkadaşımız da çok sevindi ama bakayım. Evet, Emre arkadaşımızın bir işi çıktı, o yüzden evine gitti. Birazdan gelir. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar kendime ev seçeceğim. Emre arkadaşımız gelince de alacağız. Bakayım, burada böyle bir ev var. Zaten kendi kafama benziyor ama almayacağım.
Metin neredesin?
Arkadaşlar. Geldin mi Emre?
Evet geldim.
Hadi gel.
Geliyorum, bekle.
Bakayım. Emre, ben bu evi beğendim.
Evet.
İyi mi bu ev?
Evet gördüm.
Hadi gel, hadi gel, çabuk gel.
Geliyorum.
Hadi.
Geliyorum, beklesene.
Tamam.
Çok, çok acıktım lan. Evet, çok güzel ev.
Bakayım kaça veriyor. Saatlik iki yüz elmasa. altmış dört, altmış dört. Neyse veririm.
Çalışıp evet var, altın da var.
Elmasın var mı?
Altından öderim. Hadi gel Emre. Necati abiye verelim bunları. Vereyim tabii ki de. Hadi gel. Geliyor musun?
Geliyorum, evet evet geliyorum.
Hadi gel. Merhaba Necati abi, nasılsın? İyiyim oğlum, sen nasılsın? İyiyim, sağ ol. Hadi gel bu bunları mor mor evdeki mor evdeki mor evdeki evi almak istiyorum. Mor evdeki evi. Çok mantıksız ama almak istiyorum. Hadi gel Emre.
Tamam geliyorum.
Gel.
Geliyorum geliyorum, çıkabilmedim. E, evet çıktım.
Evet. Evet arkadaşlar, evimizi evimi eğer görmek istiyorsanız hadi gel buraya Emre.
Gidelim.
Evimi eğer görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gelen ikinci bölümde görüşürüz. Evimin içini göstereceğim. Şuradan gözüküyor galiba. Evet. Emre, görünmez mi oldun?
Efendim? Evet, görünmez oldum.
Ne kadar ne kadar like gelsin?
Bilmiyorum. Sence de ne kadar like gelsin?
Bir sürü.
Bir sürü, evet.
Güle güle arkadaşlar.